Merhabalar, bu videoda iki bin yirmi yılında okumuş olduğum tüm kitapları sizlerle paylaşacağım. Kitaplar hakkındaki düşüncemi sadece bir cümleyle anlatmaya çalışacağım. Şimdi gelin dilerseniz bakalım iki bin yirmi yılında kaç kitap okudum ve her birini sadece bir cümleyle anlatabilecek miyim? Ocak ayında ilk okuduğum kitabı çok iyi hatırlıyorum. Yan Pasaj Yayınlarından Maud Ankao'nun yazmış olduğu Bugün Kalan Hayatımın İlk Günü. Bu kitap yılbaşı gecesi okumaya başladığım ve okuduktan sonra hayatınızda çoğu şeyin değiştiğini fark edebileceğiniz bir kitap. Efesus Yayınlarından çıkmış olan Büşra Köprü'nün yazdığı Tarot Falım. Kapağı kadar renkli, bir o kadar da Reading Slump yaşıyorsanız sizi Reading Slump'tan çıkaracak ve çok eğlendirecek bir kitap. Yine Efesus Yayınlarından çıkan ve N G Kabal'ın yazmış olduğu sıfır bir sıfır bir Bugün Adımı Sen Koy. Her ne kadar kitap kapaklarının rengi inanılmaz güzel olsa da, kitabın başlangıcı çok eğlenceli olsa da maalesef kitabın sonlarına doğru beni hayal kırıklığına uğratan ve bir zaman kaybı olduğunu düşündüğüm kitap. Pegasus Yayınlarından çıkmış Sandy Hall'un yazmış olduğu Başka Türlü Bir Şey isimli kitap. Buraya koyuyorum çünkü okuduktan sonra kitaplarımı sizlerle paylaşmayı seven ve kitaplığımda tutmaktansa elden çıkarmayı seven biriyim. O sebeple okuyup elden çıkardıklarımın resimlerini koyacağım buraya. Bir takipçimin önerisiyle almış olduğum ve her bir karakterin ağzından ayrı bölümlerde anlatılan ama okusanız da bir şey kaybetmeyeceğiniz bir yaratıcı yazarlık atölyesi ve aşka dair bir kitap. Bu cümleyi kurmak zor oldu. <laughs> Tudem Yayıncılık'tan çıkmış olan ve John Boyne'in yazmış olduğu Çizgili Pijamalı Çocuk. Bir çocuk kitabı olduğunu düşünerek başladığım fakat çocuk ya da yetişkin herkesin yüreğine dokunabilecek ve İkinci Dünya Savaşı'nın zulümlerini bir çocuğun gözünden anlatan, sonunun etkisinden hala hiçbir şekilde çıkamadığım kitap. Jules Verne diyorum, kızıyorsunuz. Jules Verne'in yazmış olduğu kitap seksen Günde Devri Alem. Jules Verne'in bir hukuk fakültesi mezunu olduğunu öğrendikten sonra böyle coğrafi alanda bilim kurgu yazmış olması beni çok fazla etkilemişti. Bir cümle daha söyleyecektim ama bir cümlelik hakkım olduğu için söyleyemiyorum. Yasuhiro Fukuda'nın From Her Window yani Penceresinden isimli manga. Kitabı okumaya başladığımda henüz pandemi hayatımızda yoktu ve sadece hayatını evde idame ettiren çılgın bir kızın gözünden bir aşk hikayesi görüyoruz. Umay Umay'ın Veda Busesi. Ben eskiden Umay Umay'ın tarzını çok beğeniyordum. Fakat artık bu tarzın ve yazım stilinin bana biraz ergence ve gençlere yönelik olduğunu düşündüren karamsar bir kitap. Ahmet Alperen Özbey'in yazmış olduğu Talep Gönlün Güzelse Güzeli Görürsün. Talebenin talep eden kişiden gelen bir sözcük olduğunu öğrendiğim muhteşem güzellikte bir kitap. Kerem Selçuk'un yazmış olduğu Uzayın Gerçek Avcıları Sölün. on altı yaşındaki bir genç yazarın yazmış olduğu bu uzayda geçen bilim kurgu gerçekten beni çok şaşırttı. Christine Nöstlinger'in yazmış olduğu Nemesis kitaptan çıkan Uçuk Kaçık Loretta. Her ne kadar çocuk kitabı olsa da içim ruhum hala çocuk olduğu için ve bu kitaptaki ana karakter olan Loretta'nın çılgınlığı, farklılığı beni çok mutlu etti ve çok eğlendirdi. Mustafa Sandal'ın yazmış olduğu Beni Ağlatma. doksanlardan günümüze müzik hayatını anlatan Mustafa Sandal, şarkıcılığın yanı sıra edebiyatın da çok kuvvetli olduğunu gördüm ve çok şaşırdım. Patti Smith'in yazmış olduğu Hayalperestler. Kitaptaki geceleri hayal gören ve hayal dünyasına giden bir kızın iç dünyasının anlatıldığı bu kitabın yazarı Patti Smith bana oldukça ilham veriyor ve yazım stilini çok fazla seviyorum. Mary Kubica'nın yazmış olduğu İyi Kız kitabı. Kitaba çok büyük umutlarla başlamıştım fakat konusu çok fazla bunalımdı. Açıkçası yarıda bıraktığım bir kitap. Pegasus Yayıncılık'tan çıkan ve Meg Wolitzer'in yazmış olduğu Beth, kaybettiğiniz ve hala sevdiğiniz insanlara kavuşabileceğiniz bir dünyayı aralayan çok etkileyici bir kitaptı. Ayşegül Kolumal'ın yazmış olduğu Stasi'nin Gecesi. Bu kitabı okuduktan sonra artık her gece gökyüzüne baktığımda gördüğüm o iki büyük yıldızın Gülcelal ve Ahter isimli iki yıldız olduğunun farkına vardığım sıra dışı bir kitap. Kaan Öz'ün yazmış olduğu Yol. Bu kitabın yazım stilini Patti Smith'e benzettim ve öğretmen olan ve hayatının neredeyse çoğunluğunu yollarda geçiren bir gencin yolda şahit oldukları ve hislerini aktardığı düz yazıdan oluşan kitap ve içerisinde fotoğraflar da var. Erich Kästner'in yazmış olduğu Uçan Sınıf. Bir çocuk kitabı gibi gözükse de inanılmaz karmaşık ve sizin hayal gücünüzü canlandırabilecek ve bir yatılı okulda geçen çok eğlenceli bir Alman klasiğiydi. Fatma Katırcıoğlu'nun yazmış olduğu Eksik isimli kitap. Kitabın ana karakterlerinden biri olan Toprağa çok sinirlendim. Cümle bitti. Colm Tóibín'in yazmış olduğu Brooklyn isimli kitap Everest Yayıncılık'tan çıkmış. altmışlı yılların İrlanda'sında e, ülke dışında okumaya çalışan bir genç kızın iki farklı ülkeye adaptasyon sorunu ve yaşadıkları anlatılıyor. Alexander soyadını unuttum. Pegasus'tan çıkan Tepe Taklak. E, açık ara okuduğum en saçma ve en zaman kaybı <laughs> olan kitaptı. Mehmet Min'in yazmış olduğu ve K D Yayıncılık'tan çıkan Merve'ye Not. Bu kitabın içerisinde yazılmış olan her şey Merve için yazılmış ve çok etkileyici bir kitaptı. İpek Ongun'un yazmış olduğu Yoksa Hayat Gençken Daha mı Zor? Bu kitabı okuduğum anda Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisini yazan İpek Ongun'un yazım tarzını ve o dönemde okuduğum çocukluğumu ne kadar fazla özlediğimin tekrardan farkına varmış oldum. Blake Sanders'ın yazmış olduğu O Kediyi Kurtar, senaryo yazarken ihtiyaç duyacağınız o kitap. Bu kitap bana senaryo yazımı için olsa da kitap yazmak açısından çok önemli bilgiler veren ve on beş bölümlük şablona ulaşabildiğim ve öğrendiğim nadide başucu kitabım. Barış Bıçakçı'nın Bizim Büyük Çaresizlik isimli kitabı. Kitabın ana karakterlerinden biri tarafından kaleme alınmış bu kitapta En yakın iki erkek arkadaşın, kankanın aynı evde yaşadıkları ev arkadaşı olan kıza aşık oldukları değişik bir kitaptı. Yine K D Yayıncılık'tan çıkmış olan ve Berkay Çelik'in yazmış olduğu Yamalı Yıllar. Gelişen teknoloji ve her şeye daha çabuk ulaşabildiğimiz bu teknoloji çağında aslında eskiye olan özlemi çok duygusal ve yüreğe dokunur bir şekilde anlatılmış bu kitapta. Joe Fessler'ın yazmış olduğu Karanlığı Aydınlat, Yazarlar anlatılıyor, anlatıyor. Yaratıcılık, ilham ve sanatsal yaratım süreci hep kitaptan çıkmış. İçerisinde sanata dair, kitap yazmaya dair yazarların kendi e, ritüelleri, kendi ilham kaynaklarından bahseden bu kitapta keşke daha ünlü, daha popüler olan yazarların ritüellerini anlatan bir kitap olsaymış. Rövşen Abdullaoğlu'nun yazmış olduğu, bunun da bir yirmi sayfası kaldı ama bunu da iki bin yirmiye dahil ediyorum. Azerbaycan'da yılın en çok satan kitabı Bu Şehirde Kimse Yok Mu? Çocukluk travmalarının hayatımızda ne gibi etkileri olduğu ve, ve bu travmaların aslında bir bakış açısıyla tamamen değişebileceğini ve hayatta hiçbir şeyin zor olmadığını gösteren psikolojik romandı. Evet, yani ben iki bin yirmi yılında toplamda yirmi dokuz kitap okumuşum. Bu şekilde yirmi dokuz kitap okuyabilmişim. Evet, sayı bana biraz az geldi gerçeği söylemek gerekirse. Fakat iki bin yirmi yılının tamamen evlerde geçirdiğimiz ve yaşam stilimizin tamamen değiştiği acı bir yıldı. Açıkçası herkes evde oturup kitap okurken biz kitap kurtları kimi zaman o süreçte kitap dahi okuyamadık. Okuduğumu bile anlayamama sorunu yaşadığımı hatırlıyorum. Neyse, iki bin yirmi bir yılının çok daha güzel, çok daha başarılı, çok daha huzurlu, daha fazla kitap okuyabildiğimiz bir yıl olması temennimle sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.